Canlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 2023 yılında Ateş Grubu burçları neler bekliyor açılımı yapmak istedim. Gelin isterseniz beraberce kartlarımızı açalım. Evet, Tılsım Prensi ile açtık. Biliyorsunuz Ateş Grubu burçları Koç, Aslan ve Yay. Ve 2023'te bu burçları neler bekliyor dedik. Evet. Muhteşem. Kartlarımız çok güzel geldi. Bir tılsım onlumuz var, bir değnek altılımız var. Canlar, yıla evet tabii yıl ortasında bazı yorgunluklar da var ama yıla eğer aklınızda bir kişi varsa onunla ilgili küçük küçük adımlar ve haberler almaya başlayacağınızı söyleyebilirim. İster platonik olun, ister flört aşamasında olduğunuz birisi olsun. Bu insanla ilgili güçlü ancak küçük adımlar alacaksınız. Biliyorsunuz tılsımlar biraz ağır hareket eder ama güçlü ve kalıcı gelirler. Yılın ilerleyen aylarında sizi başarı ve mutluluk bekliyor. Hatta bu yüzden çevrenizde kıskanılabilirsiniz. Güzel kutlamalar, partiler, yani eğlenceli bir döneme giriyorsunuz canlar. Bunun için kutlamaya devam edin. Başarılarınızın devamı gelecek. Ancak yıl ortasına doğru bir enerjide bir düşme yaşayabilirsiniz. Kaygı çatı çalıştırabilirsiniz. Kısa bir üzüntü bir döneminiz, üzüntü çekeceğiniz bir dönem olabilir. Ama bu dönem sizi aşağıya çekmesin. Çünkü yılın ilerleyen aylarında özellikle Haziran aylarına doğru sizi başarı, işte, kariyerde başarı bekliyor. Bunu zaten çok istiyorsunuz ve dua ediyorsunuz. Gönül anlamında ise tamamlanma yaşayacaksınız. Özellikle aklınızda bir kişi varsa inanılmaz güçlü bir beraberlik, hatta ailelerin tanışmasına kadar gidebilecek muazzam bir döngü başlatabilirsiniz canlar. Genel anlamda Ateş grubu burçları için 2023 fevkaladenin fevkinde geçecek diyebilirim canlar.